Velilerin, alimlerin, şehitlerin ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle Allah'ım. Bugünlerde özellikle Gazze'de hayatını kaybeden ama büyük bir muştun ile sana vasıl olan kardeşlerimizin ruhlarına hediye. Bu çağrımıza kulak vererek samimiyetle açmış oldukları ellerini boş çevirme ve bütün Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizin dertleriyle hem dert olduğumuzu sana arz ediyoruz. Şahit ol ya Rabbi, şahit ol ya Rabbi. Kardeşlerimizin acısını paylaştığımızı bir neferi olmaya talibiz ya Rabbi. Şehadete talibiz ya Rabbi. Ve ya Erhamer Rahimin olan Yüce Rabbimiz. Elleriyle Allah'ım sana şükredelim, hamd edelim Allah'ım. Vuslata en kısa zamanda ulaşır. Kudüs davası, Mescid-i Aksa'mızın şu andaki hali Müslümanların bir araya gelmesini kabul eylesin. Ezan okundu mu? Ne?